Merhabalar, ben İsmail Cingöz, Uluslararası Siyaset Uzmanı. on altı Aralık iki bin yirmi dört tarihinde kullanmış olduğum G S M hattımı Vodafone, e, telefonuna taşıdım. Vodafone sistemine taşıdıktan sonra üç gün önce, yaklaşık bir buçuk ay oldu, e, internet paketimin azalmakta olduğunu gördüm. Ve taşıdığım internet paketi altmış gigabaytlık her yöne, e, diye tanımlanan bir, e, kampanya paketi. Buraya kadar her şey normal, ancak internet paketimin azaldığını ve, e, uluslararası canlı yayınlara katılacağımdan dolayı ek internet paketine ihtiyaç duyduğumu, e, anladığımdan dolayı üç gün önce, yani bugün üç Şubat iki bin yirmi beş Pazartesi, Cumartesi, Pazar, Pazartesi üç gündür ek internet paketi satın almak için, e, Vodafone'da, e, Vodafone yanımda, e, uygulamasından gerekse müşteri temsilcileriyle defalarca, e, ek internet paketi almak için işlemler yaptım. Telefonlarla görüşmeler yaptım. Hatta Ankara, e, Necati Bey girişindeki Vodafone bayisiyle Ankara Ankamall Alışveriş Merkezi'ndeki Vodafone bayisiyle de şahsen görüştüm. Onlar da Vodafone'la yazıştılar ve, e, böyle bir sorunla karşılaştığımı, teknik nedenlerle internet paketi alamadığım, e, gibi konuları hem müşteri temsilcileri hem fiilen bayiler genel merkeze bildirmelerine rağmen ben internet paketini henüz alabilmiş değilim. E, verilen cevaplar arasında ben en yüksek internet paketini kullandığım için ek internet paketi alamayacağım veya teknik sebeplerle, e, teknik tanımlamalarla, e, bu tür hizmetlerin zaman zaman kesintiye uğradığı gibi birçok argüman, birçok söz söylendi. Fakat halen, e, Vodafone internet, ek internet paket alım sistemini hala çözmüş değilim. Şu an itibariyle saat on otuz dokuz ve ben on iki kırk beşte Azerbaycan Bakü T V'ye canlı yayına bağlanacağım. Eğer internetim kesilirse buradan duyuruyorum ki sebebi Vodafone olacaktır. Çünkü ek internet paketi alamadığım için internetim bitebilir. Ve, e, in-, Vodafone bayilerine şunu soruyorum. Sizin mühendisleriniz Vodafone'u, e, kurarken nereden esinlendiler? E, sisteminiz nasıl bir, neyle çalışıyor? Nasıl bir sistemde, e, aktif edildi ve üç gündür bir problemi çözemiyorsunuz? Sonuçta müşteriniz ücreti mukabilinde sizden elli gigabayt ek internet talep etmekte ve hatlı bir sistem olduğu için, e, faturama yansıtılacak bir, e, talebim var. Ancak halen çözülmüş değildir. E, Vodafone Genel Merkezi'ne açık çağrımdır. Bu sistemi, e, çözmelerini bekliyorum. Çözmelerse, çözemezlerse de takdir kamuoyunundur. Selamlar.